Değerli arkadaşlar merhabalar. Son günlerde seçim tartışması, seçim tarihi tartışmaları alevlendi yine. Bugün Altılı Masa'nın toplantısı var. Bugün 5 Ocak 2023 değerli arkadaşlar. Şimdi size kabaca seçimlerin ne zaman olacağı ile ilgili bir takım tarihler vermeye çalışacağım. Ama öncelikle bunun alt yapısını anlatacağım, sebeplerini anlatacağım değerli arkadaşlar. Neden böyle düşünüyorum? Şimdi bu ihracat rakamları üzerinde çok oynadı AK Parti değerli arkadaşlar. Fakat Aralık ayı ihracatı son 3 ayda düşerek geliyor aşağıya doğru. Aralık ayı ve bundan sonrası için ihracat rakamları ciddi düşüşler gösterecek. Tahmin ediyorum önümüzdeki yıl bu yılın altında kalma ihtimali çok yüksek. Kıymetli arkadaşlar, bizim ihracat rakamlarımızın bir dönem yükselmesinin ana sebepleri emtia fiyatlarının yükselmesi dünyada, Çin'in navlun fiyatları nedeniyle ihracatının yavaşlaması, bunun dışında da Çin'deki geçmiş yıllardan kalma büyümenin vermiş olduğu pozitif etki nedeniyle şirketler bir ara frene bastılar arkadaşlar. Ucuz fiyatlar da vermediler. Fiyatları iyice yükselmişti. Şimdi buna mukabil bir de Türkiye'de doların bir anda aşırı yükselmesinin ardından fakirleşmiştik. Ucuz kalmıştı fiyatlarımız. Avrupa'nın da ihtiyacı vardı. Navlun fiyatlarından dolayı uzak ülkelerden de ürün alamamışlardı. Bunun dışında şimdi bizi bekleyen tehlike bir, navlun fiyatları düştü arkadaşlar. 1700 dolarlardan bahsediliyor Çin'den. İkinci konu, Çin çok sert fiyat politikasıyla girdi 2023'e. Acayip fiyatlar veriyorlar. Yani Mahmut Paşa esnafı tarzı şu anda Çinli firmalardan ürün istediğinizde elinizde kalıyor. Kaç paranız var cebinizde diye soruyorlar. Abartıyorum tabii. Bunun dışında Türkiye'de TL'nin değerlenmesi, değerinin artması ihracat rakamlarını ciddi anlamda törpüledi arkadaşlar. Ve önümüzdeki yani Ocak, Şubat, Mart aylarında gelecek ihracat rakamları sıkıntılı rakamlar olacak. Onun dışında Türkiye'de Devletin rakamlara hakim olmaması, AK Parti'nin kara düzen ülkeyi yönettikleri son emekli maaşlarında da görüldüğü gibi hesap kitap yapmıyorlar. Aslında hesap kitap yapamıyorlar, hesap bilmiyorlar. Bu nedenle de işte nabza göre şerbet vermeye çalışıyorlar. Akşam yatıyorlar, sabah %5 daha veriyorlar. Devlet böyle yönetilmez tabii. Devlet planlar, hesaplar, kitaplar üzerinden olur. Şimdi gerçi emekliye ve memura ciddi de bir zam yapılmadı. Dolayısıyla da sıkıntılı. Yani buradan bile vereceğim seçim tarihini anlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Çok düşük bir zam verildi. Bunun dışında oluşturulmuş olan bütçenin çok sıkıntılı olması. Örneğin kur korumalıyla ilgili bütçeye konulan rakamlar, beklentiler. Şimdi 4,5 trilyonluk bir bütçe oluşturdular değerli arkadaşlar. Dolar 18'den 28'e fırlamış olsa, 19 şu anda, 19'dan 29'a fırlamış olsa kur korumalının devlete maliyeti, ödeyeceğimiz para yaklaşık 1 trilyon lira olur arkadaşlar. Başka bir konu, bu EYT'yi çıkardılar. EYT'nin maliyeti, dolaylı maliyeti SSK'nın, SGK'nın gelir kaybıyla beraber hesaplandığında, devlette çalışan kadroların tazminleri de düşünüldüğünde iş kayıplarıyla birlikte 500 milyarın üzerinde bir rakamla karşı karşıya kalacağız. Onun dışında elektrik ve doğalgaz fiyatlarında indirime gidildi. Oysa perakende satış fiyatları, yani devlet %80 sübvansiyona devam ediyor. Bu yıl karşılaşacağımız rakam değerli arkadaşlar, devletin net cebinden çıkacak olan rakam en az 250-300 milyar lirayı bulur doğalgaz ve elektrik sübvansiyon rakamlarında. Dolayısıyla da karşımıza bütçenin yarısı kadar daha başlamadan eksi var arkadaşlar, eksi daha başlamadan. İkincisi, doların hafif tırmanışa geçmesiyle birlikte oluşturulan mevcut bütçe, mevcut rakamlar şimdi Nisan ayını, Mayıs ayını zor bulacaktır. Dolayısıyla da biz Haziran, Temmuz ayına geldiğimizde en az bütçenin %80'i kadar bir bütçe talebiyle karşılaşma ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü her yerden verdiler. Yani bol kese tasarrufa gitmediler. Müteahhitleri desteklemeye devam ediyorlar. Dolayısıyla da değerli arkadaşlar, bir son bir şey daha söyleyeyim. Şimdi ihracatın düşmesiyle birlikte işsiz rakamlarımızda civcivlenme olacaktır. Enflasyon yükselmeye devam edecek. İş çıkarmalar ciddi bir şekilde ön plana çıkabilir. Bir de enflasyon bekledikleri gibi çıkmayacağı görülecektir. Ocak ayı enflasyonu yüksek gelecektir. Gösterirler ya da göstermezler.
Bu kadar sebebi saydıktan sonra şunu söylüyorum. AK Parti'nin normal koşullarda, standart şartlarda seçim kazanma ihtimali, olasılığı yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla da normal bir seçim, Tayyip Erdoğan'ın kaybedeceği bir seçim yapmasını beklemek olsa olsa ahmaklık olur. Elinde anayasal olarak seçimleri erteleyecek imkanları da var. O zaman ben size hemen bir seçim tarihi, bir de savaş tarihi vereyim. Biz muhtemelen, tabii analiz yapıyorum, tahminde bulunuyorum, olasılıkları değerlendiriyorum. 20 Nisan, 25 Nisan, 30 Nisan, yani bu tarihlerin arasında 1-2 Yunan uçağını düşürüp, Yunan gemisini batırıp bir tane Yunanistan'ın silahlandırdığı adayı geri alıp savaşı başlatırız arkadaşlar. Düşük çaplı, düşük yoğunluklu bir savaşı başlatırız. Ve bununla birlikte de haklı oluruz. Yani Yunanistan silahlandırılmaması gereken Lozan'da da madde madde sayılmış Lozan'ı ihlal ediyor. Yani burada Tayyip Erdoğan haklı olur arkadaşlar. Böyle düşük çaplı bir savaş başlar. Seçimler 10-15 gün içinde alınmış seçim kararı arkadaşlar. Yani kazanılmış seçimi Tayyip Erdoğan'ın iptal etmesi çok zor olacaktır. Ama seçimleri geriye doğru ertelemesi savaş sebebiyle anayasaldır, yasaldır, sorun çıkartmayacaktır. Bunu da Erdoğan'ın değerlendireceği yönünde ben eminim. Tahminlerim o yönde. Dolayısıyla da seçimler 2025'in kış aylarına kadar ertelenecektir diye tahmin ediyorum. Son bir şey söyleyeyim. Bu MHP'nin içindeki çatışmanın sebeplerinden birisi de bunlardan birisi olabilir. Çünkü yani MHP'nin bir kanadı savaşa hazırlanıyor olabilir. Bir kanadı buna itiraz ediyor olabilir. Böyle bir ihanetin yapılmamasını düşünüyor olabilir. Unutmayın ki MHP'nin komünizme karşı Amerika'nın yardımları, destekleriyle kurulduğu, yani bir şekilde Amerika'nın rahat hareket edebileceği bir saha olduğunu, Amerika'nın da Erdoğan'ın kazanmasını istediğini, Putin'in de Amerika'nın da İngiltere'nin de Tayyip Erdoğan'ın bir dönem daha kazanmasını ve 1923 Lozan'ın intikamını alabilmeleri için Türkiye'de kaotik kaosun oluşması, kaotik şartların korunması gerektiğini düşünüyor olabilirler. Bunun için çok iyi bir ortamdır Tayyip Erdoğan'ın kalması. Amerika destekliyor.
İşte buradan MHP'ye de bir sinyal gitmiş olabilir. Tartışma buralardan çıkmış olabilir. MHP'deki suskunluğun sebepleri bunlar olabilir arkadaşlar. Sadece tahminde bulunuyorum. Yani karanlık ve kaotik, çok can sıkıcı günlerin bizi beklediği yönünde hiçbir şüphem yok. Ama aklı başında hareket edip anlatabilirsek topluma, yöneticilere bu derdimizi hafifletme olasılığımız, imkanımız olabilir. Bunu da siz izleyicilerin el birliğiyle başarabiliriz diye düşünüyorum. Saygılar sunuyorum.